Clash Royale'in yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber klan kuracağız. Evet, işte o sonunda beklediğiniz klanı kuracağız bugün sizlerle beraber. Onun dışında da normal savaşlarımızı yapacağız. Taca hücum etkinliği gelmiş hazır. Güzel bir taç kasalım sizlerle beraber. Şu anda gördüğünüz üzere e, gör, ilk defa izliyorsunuz, izliyorsanız yan hesabımdayım. E, klanın yan hesabımda kuracağım ilk başta sizlerle beraber buluşmak için. E, kendisi sekiz level. E, kullanacağımız deste bir şey, e, öncelikle onu göstereyim. Kullanacağımız deste bu olacak bugün. Gerçekten güzel iş yapıyor bu, bu arenada en azından. üç nokta üç P K inanılmaz seri dönüyor. iki P K rahat bir şekilde döndürebiliyoruz. Özellikle de tank kartı geldi mi karşımıza. Evet, e, daha önceden açmıştım bu hesabı. iki nokta altı Hog Rider kullandım. Neden diyeceksiniz? E, şu ana kadar e, burada da yok ki bu deste. iki nokta, bu dört bin kupaya kadar sadece iki nokta altı Hog Rider des-, destesini kullandım. iki nokta altı birinci destesini kullandım arkadaşlar. E, hep onu yükseltmiştim. O yüzden e, ismi de sırf onunla alakalı olsun diye yani hep böyle gidecekti. Ama işte nasip e, buraya videoya denk gelmiş oldu. İlerleyen zamanlarda ismimizi değiştirebiliriz. İsim değiştirme hakkımız var. kırk bin altımız var. Güzel işler yapabiliriz. Dediğim gibi şu anki destemiz bu şekilde. E, evet, şimdi asıl önemli yere gelelim. Klanı kuracağız. Klanımızın ismi arkadaşlar ne olacak diye çok çok düşündüm. Arkadaş inanılmaz işler düşündüm. Eray Men düşündüm. Man Eray düşündüm. Ama kanalımızın ismi Manager Eray şu anda ben bu videoyu çektiğim tarihte. Daha önce, daha sonrasında iz-, izliyorsanız büyük bir ihtimalle Eray Kahraman olarak değişmiş olabilir. O yüzden aklıma şey geldi. İsmimizin Eray'ı ve e, soy ismimizin K ilk harfini başa koyacağız. Yani Keray. Evet, güzel bir anlam var açıkçası. Benim hoşuma giden bir nickname. Keray, Gmail vesaire olsun. Keray, Keray güzel oluyor açıkçası. Keray sıkıntı yok. Gerekirse sonra değiştiririz. Zaten tutacak mı bakacağız. Açıklamayı e, hemen şöyle şimdilik yeni kurduğumuz için e, hemen şöyle Manager Eray yaz çıkardığı falan çıkıyor. Manager Eray YouTube B. Hocam çıkar mısın YouTube'e? Çıkmadı. Hemen YouTube. Yanlış yazdık, çaktırmayın. Evet. YouTube e, klanı noktaya koyduk. E, bir de sanmıyorum Keray isimli birisi yoktur ama yine de varsa bir de futbol emojisi koyduk. Ben gereken kalan açıklamaları düzelteceğim. Açık. E, gereken kupa sayısı sıfır tabii ki de. Yani yeni hesap açıp da Clash Royale'e başlayabilirsiniz. E, bizim kanalımıza da gelebilirsiniz açıkçası. Uzun bir sürede sıfırda kalacaktır tahminimce. Kalanımızı oluşturalım ve kalanımızı oluşturduk. Oo, çizme verdi. yüz elli altın. Buradan bir efsane bir patlasa var ya. Oo, buzulu verdi. Fena değil. Fena değil. Güzel. Evet. E, en az on üye olmamız lazım arkadaşlar. Kalan isteği güzel bir şekilde e, şöyle e, bunu da attık. Klanımızı oluşturduk. Tekrardan e, Keray, Manager Eray YouTube klanı ve futbol e, emojisini koyduk arkadaşlar. Geri kalanlar bu şekilde. O zaman fazla uzatmadan şu destemize güzel bir deste açıkçası benim hoşuma gidiyor. E, dört bin beş yüzde çıktım bir gün içerisinde dört binler dedim. Dedim videoda bir tık daha yüksek olayım. Biraz daha heyecanlı geçsin. Bol şansımız dedik. Oo, vay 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 vay.
Sen şimdi onu atarken ben şöyle sana bir spam yapsam. Çarpma olsa çok temiz olacaktı ama. Oo. Baba ben bunu koyacağım da inşallah cehennem ejderhası vesairesi yoktur. Ha güzel. Oo. Karaferansı biraz yanlış attık ama olsun. Şimdi havaya bir tek silahşörümüz var. Ama sıkıntı yok. Ben e, iki nokta altı Manager oynadığım için çok güzel be. Adamsın oğlum. Ne oldu lan, kastı? Şöyle kasıyor. Telefon biraz eski model. Yetişir mi? Tertemiz. İşte böyle. At at sen at. At havanı atsana reis. Çok güzel. İlk kuleyi güzel bir şekilde düşürüyor. dokuz yüz on bir bu arada. E, bilmiyorum bilenleriniz varsa. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde galiba. Yani en azından orada biliyorum. Ambulans numarası. Ambulans değil hatta bütün hepsinin numarası galiba. Bu arada vurmasaydı o ikinciyi, iskeletlerin levelleri düşük olduğu için bize sıkıntı yarattı. Tam diyecektim vurmasaydı çok temiz bir iskelet attıktı. Aslında yine temiz attı. Gördüğünüz üzere tam ortaya ortalatınca. Oho, reis soldan geldi, beni konuşturtturmadı. O ne, ne yapacaksın lan, megayı mı atacaksın? Valkür'ünü koyacaksın. Kanka o vurur oraya. Oho reis. Şimdi bu öfkeyi de basacak arkadaşlar. Hop hop hop. O canının ölmesi lazım. Sıkıntı yok. İskelet ordunu falan atabilirsin. Hiç problem yok bizim için. Aa, güzel. Bu daha güzel oldu. Tertemiz. O vurmaz kuleye hocam. Alır mı lan onu? Adamsın oğlum ya. Şöyle bir şarjlanıp da arkasından bir iskelet ordusu atarsa çok temiz olur. Çok güzel. Çok, oo, mükemmel bir iskelet ordusuydu ya. Çok temiz. Reis atak yap bak. İksirim kalıyor elimde. Bak babalar gibi gelir. Şu felaket kulesini oraya koymasa Hmm, reis tersten gelmeye tercih etti arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bize büyü yok, o sıkıntı. Oy. Bir tane dön bir tane. Daha mısın oğlum? Valkür'e bak ya. Ufuhu. Hadi iskelet ordunu. Pekka ile biz üçe gideriz reis. Haberin olsun. Bak şimdi iskelet ordusu gelir mi oraya? Ay. İyi oyundu. Şöyle çıldırtalım rakibimizi.
Allah çok kastı. Ne oldu ya? Ya Allah Allah. Heh. Kayıt devam ediyor, tamam, sıkıntı yok. Çok uzun bir video olmaz. Bir maç daha yapalım sizlerle beraber. on dakika civarında olsun. İlk bölümü özel. Devam ediyoruz. Yalnız klan isminde ne güzel duruyor orada Eray'ın üstünde şey. Ee, adımızın üstünde Keray. Altında mıydı? Altında yazıyordu pardon. Almanya'dan bir arkadaşımız gelmiş. Ee, nereden oluyorsa arkadaşımız. Bu arada su içtim ama sesi geldi mi bilmiyorum. Clash Royale için yeni hesap açsam mı bilmiyorum. Şey yeni hesap dedim, bakmayın. O sıkıntı. Baba bu sıkıntı. Oo evet, burada biraz fail yaptık. Burası bayağı fail oldu arkadaşlar. Yani Allah'tan adam bizi failimizi fail'e durdurdu ama Valkyrie'miz olmasa G G bu arada. Yine G G olabilir çünkü çok saçma bir hamle yaptım arkadaşlar. Sakın siz yapmayın. Ay yetiştiremedik. Allah'tan yetişti ha. Tamam. Kule de oraya da çok temiz olacaktı ama. Sağlık olsun. Alır mısın lan onu? Adamsın o. Bir tane de istese vururdu oraya da. O domuz ses çıktı ha. Ben ilk defa duydum. Ben geç ses biraz genellikle ses kapalı oynuyorum ama olsun. Sıkıntı yok. Ben bu arada like ve abone olmanızı istemedim ama like ve abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz. Evet, Reis'ten de öfke var. O biraz erken attık. Ama zıplamadı. Çok temiz atmışız bu arada. Ya hayır, içinden geçeceğim şimdi, haberin yok ya. Ha, bravo bravo. Sen şimdi bir eski çarpmayı hazır tutayım ben de. Abi videoda nasıl denk getiriyorsunuz ya? Ana Mert arıyor lan. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak bir mola girdi araya, maalesef ki ben de istemezdim. Şimdi oraya Valkür mü atalım? Hop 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 hop. Hop reis buraya gel. Yalnız o arkası biraz sıkıntı oldu sanki. Yok sıkıntı. Hiç problem yok. Ben var ya oradan bir akarım baba. Oy vuş vuş vuş. Çarpma elimde reis. Selamun aleyküm. Çok temiz. Çok temiz. Megas yetişmezse o kule bizde. Oo reisten kolunu atana kadar biz G G yaptık. Tertemiz. G G Wallplated iyi oyundu kardeşim. Teşekkür ederiz. İyi oyundu, teşekkür ederiz. Bravo dedi. Gentleman bir Alman işte. Evet. Daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Bundan sonra devam edeceğiz. Ana hesapla da devam edeceğiz büyük ihtimalle. Klanımızı kurduk. Tekrardan göstereyim sizlere. Eski klana gel. Keray. Manager YouTube klanı tertemiz. Benim zaten hesabım belli arkadaşlar. Desteğiniz buydu. Gerçekten güzel iki maç yaptık. Ee, bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki